Yeva, ben geldim. Güvenle eve geçiyorum.
Tamamdır. Bir sıkıntı çıkmadı değil mi?
Çıkmadı. Albay öncelikle senin peşine düşecektir. Uzi'yi hemen yanıma gönder. Daha sonra da Albay Göktürk'ü ortadan kaldırmak için hazırlıklara başla.
Tamamdır Monsieur.
Ortalarda görün. Üzerine çek. Av ve avcı meselesi Yeva. Üzerine çek ve işini bitir. Bu iş fazla uzamaya başladı.
Merak etmeyin. Uzi nerede?
Beni mi arıyorsun?
Monsieur güvenli eve geçti. Seni orada bekliyor.
Sen?
Benim burada biraz daha işlerim var. Onları tamamlayıp yanınıza geleceğim.
Peki.
Hazırlık yapmamız gerek. Topla diğerlerini de.
Tamamdır Yeva.
Gel bakalım Albay Göktürk.
Monsieur, Uzi geldi.
Gelsin. Oğlum. Gel gel. Sonunda bir araya gelebildik. Nasılsın Uzi?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz?
İyiyim.
Seni görmek güzel.
Yeva beni görmek istediğinizi söyledi. O sonra gelecekmiş.
Evet, öyle olmasını ben istedim.
Ona güvenmiyorum. Beni işlerden uzak tutuyor. Bir şeyler çeviriyor orada.
Merak etme. Yeva ben ne istiyorsam onu yapıyor. Her şey kontrolüm altında. Bir süre buradayım ve yanımda olmanı ben istedim. Buna bir itirazın yoktur sanırım.
Elbette yok. Ben sadece...
Biliyorum, biliyorum, biliyorum. Neyse, odan hazır. Git dinlen biraz, daha sonra konuşuruz. Hı?
Peki efendim.
Yeva, durum nasıl? Bir sıkıntı yoktur umarım.
Tahmin ettiğimiz gibi Monsieur. Göktürk sınırı geçmiş.
Aa, bak bu güzel haber işte.
Ama yalnız değilmiş. Yanında biri daha var.
Öyle mi? Kimmiş bu peki?
Bilmiyorum. Ama ben hazırlığımı yaptım.
Bak, bu sefer kesinlikle bir sıkıntı istemiyorum Yeva. Göktürk meselesini halledip ikinci aşamaya geçmek istiyorum artık. Bu iş gereğinden fazla uzadı.
Merak etmeyin Monsieur.
Her şeyi hallettik Eva.
Güzel. Akşamı sabırsızlıkla bekliyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.